Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam kıvamında, tam ölçüsünde ağızda dağılan çok güzel bir irmik helvası tarifi vereceğiz. Gördüğünüz gibi çatalı vurunca dağılıyor. Çok lezzetli, emin olabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. O zaman hemen başlayalım tarifimize. Önce tenceremize margarinimizi alıyoruz. İlaveten bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyoruz. İsterseniz sıvı yağ kullanmadan sadece margarinle de yapabilirsiniz. Margarinimizi biraz eritiyoruz. Biraz erimesini bekliyoruz. Daha sonra irmiğimizi ilave ediyoruz. İyice yediriyoruz irmiğimizi yağa. Tabii bunu yaparken biraz uzun sürecek. Ve en az bir on beş dakika falan kavurduk biz. Ben sizin için saati kontrol ettim. Güzelce önce bir karıştırıyoruz. Daha sonra kısık ateşte karıştıra karıştıra kavuruyoruz iyice. Zaten göreceksiniz de aradaki farkı. Gördüğünüz gibi önce böyle bir kuru kıvamda kum gibi karıştıra karıştıra kısık ateşte iyice kavuracağız. İrmiğimizi kavururken biz bir yandan şerbetimizi hazırlayacağız. Şekerimizin üzerine sütümüzü koyuyoruz. Ardından suyumuzu koyuyoruz. Sütlü bir şerbet olacak. İsterseniz süt koymayabilirsiniz. Sadece suyla yapabilirsiniz. Daha sonra ocağa alıyoruz ve şeker eriyene kadar sütümüzü ısıtıyoruz. Şekerini eriyor. Sonra altını kapatıp bekletiyoruz. Sıcak olarak kullanacağız şerbetimizi. Gördüğünüz gibi irmiğimiz kavruluyor. Ee, tahmini bir on dakika içinde böyle oldu. Gördüğünüz gibi olmaya başladığını gösteriyor bu. Yağını da akıtmaya başladı. Görüyorsunuz arkadaşlar, irmiğimiz kavruldu. Şimdi sıcak şerbetimizi veriyoruz. Ama şerbeti verirken dikkat edin. Çünkü çok sıçrıyor. Birkaç aşamada vermeye gayret edin. Yavaş yavaş yanabilirsiniz. Şerbetimizin hepsini veriyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. İyice birbirine yediriyoruz. Daha sonra tenceremizin altında kapatıyoruz. Kapağını da kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Böyle olduğuna bakmayın. Şimdi o şerbetin hepsini çekecek. Tam kıvama gelecek.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi irmiğimiz bütün şerbeti çekti. Şimdi karıştıracağız. Bayağı çekmiş, dinlendi. Şimdi karıştırıyoruz güzelce. Tane tane olacak pilav gibi. Daha yapışkan bir isterseniz şerbetini biraz daha arttırabilirsiniz. Bazıları öyle seviyor çünkü. Evet, kalıp alıp tabağımıza alıyoruz. İsterseniz üzerine tarçın, İstediğiniz gibi servis yapıyoruz. Afiyet olsun. İsterseniz içine dondurma da koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Daha önce denemiştik ama bu videomuzda dondurma koymadık. Belki o videoyu da çekeriz ileride. Afiyet olsun şimdiden. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenebilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.